Buff gelmiş. İlk başta eşe şeydi. Bir birime eskiden buz tutturmuş birime tekrar buz tutturursan eşe yük geliyordu. Yani eşin level up'ı yük kazanıyordu. Sonra eşi değiştirince bu olay gitti. Şimdi onu tekrar geri getirmişler. Güzel olmuş. Bard'ın niteliklerini şu arkada o birimi göstereyim. 1'e 2 birim vardı ya. 1'e 2 birim artı 1 artı 1 falan kazanınca 2'ye 3 veya 3'e 4 oluyordu. Veya daha fazla tınıyla. Sonra o birim oynayınca da Navori Haydut'uydu yanlış hatırlamıyorsam. Kendi kopyasından bir tane daha çağırıyordu. Artık onun buff'ı falan da sayılacak. Bard buff olmuş yani. Güzel. Gerek var mıydı? Yoktu ama olur yani. Böyle olması gerekiyordu en başında zaten bence. Eskiden kaçtı? Eskiden 7 miydi? Tamam, sarar. Ezreal nerf. Peki gerek var mıydı? Gerek yoktu sanki. Sonuçta bir tek Tribe'imle falan oynanıyor. Değil mi? Aynen. Hayal dost birimi artı 3 alır. Seviye atladığın her hayal dost birimi. Aynen. Her yerdeki hayal dost birimler artı 3 alır. Mantıklı mı bir saniye? Aa, şarj geliyorum. Hecarim buff'ını doğru bulmadım bu arada. Geri geldim. Hecarim buff'ını doğru bulmuyorum. Bence Nexus'a değil de şöyle yazması gerekiyordu. Her yer şöyle olsa daha mantıklı olurdu. Hayal bir birim çağırdığında ona artı 3 veririm. Bitti. Eğer Hecarim ölse de o hayal birimin artı 3'ü gitmeyecekti. Şimdi Hecarim sahada olmayınca bile hayal birimler artı 3 kazanacak. Mantıklı değil bence. Benim dediğim daha mantıklıydı. Sarmadı bu. Evet. Uyumlanma mı? Abi Irelia'nın niye uyumlanması var? Abi çok saçma. Aa. Oğlum Irelia'ya uyumlanma koymuşlar. Chat'te kimse yok. Aa. Gerek var mıydı gerçekten ya? Bunu nerflerler bu arada, haberiniz olsun chat.
Kim düşünüyor abi bunu? Saçma, mantıklı değil. Floka hala ölüyor. Beğenmedim. Oğlum çok kötü oldu bu nerf. Ben hiç beğenmedim Kai'Sa buff'ını. Buff değil ki bu. Nerf attı aynen. Çünkü abi 3 hasar vuran 4 de vurur. <laughs> Bilmiyorum, ben beğenmedim. Oynadığında bariyer alıyor. Tamam, sarar, mantıklı. Okey, mantıklı. İçine bariyer koymuşlar. Ben buraya 3 yaparlar diye düşünüyorum. Bu da güzel. Çağrılığında 7'ye 6 falan gelecek bu turuna. Güzel olur. Bu sıkıntı, bir saniye. Ne diyor başka? Herhangi bir takipçi uçası. Ha tamam. Aa, artık Burn Aggro kullanmayacak bunu o zaman. Ben Burn Aggro'ya alıyordum bunu ya. Burn Aggro oynadığım zaman. Peki aga, sorun yok. Herhangi bir şeye 3 hasar verirsin ya da bir yer kartını yok edersin. Bir 3 takip. Yani biraz daha kontrole dönmüş agrodan. Mantıklı olur, sarar. Mantıklı mı? Mantıklı mı? Mantıklı ya. Peki çok mu güçlü? Çok güçlü de değil. Sonuçta Flock 4 hasar vuruyor değil mi? Güzel buff. <laughs> İşi yetmez. <laughs> Güzel buff şakasına diyorum bu. Yetmez yani. Daha 4, 4'e 5, 4'e 6. Ya fark yaratır da bunun daha büyük buff'lara ihtiyacı var. 5'e 6 evet, bunun böyle olması gerekiyor. Bunun zaten niye böyle değil ki? 3'e 4 yeterli değil bu jerk için. Daha fazla buff'a ihtiyacı var. Mazala bakacak, yeterli değil. Bunun da böyle olması gerekiyor ama yeterli değil. Oha, bu gerçek mi? Oğlum ne? Bunu oynayan deste yoktu ki. Neden abi? Ne güzel şeye bak falan. Oğlum bu çok büyük nerf. Oha, insan 2'ye 2 falan yapar ya 3'e 1 falan yapar. Ki ona bile gerek yokken 2'ye 1 yapmak bunu. Bu şaka bu muhtemelen. Bu gelmez oğlum. Demacia aydınlık kalkanından dolayı güçlü değil ki. Demacia'nın kartları bozuk. Diğer kartlar. Kuş falan ne bileyim bin bir tane sıkıntılı rakip şeker kartı var. Silahlanması var. Bu değil abi sorunu. Kim yapmış bunu? Çok saçma olmuş. Bu çok kötü olmuş. Ha, canım buff'ı. Öyle yine yetmez. Ya güzel aslında bu kart, güzel bir kart. Yani 4 manaya 5'e 5, 4 manaya 5'e 4 oynuyorsun. Ve vurduğunda sömürü atıyor. Yeter mi bilmiyorum. Görmek lazım. Hani şunlar yetmez yukarıdakiler ama bunu görmek lazım. Niye yetmez gibi geliyor ama dediğim gibi. Deste bulursa yeter. Aynen 2'ye 4 bunu biliyordum.
Bir dost bir köy tamamen iyileşir artık. Oo, ağır darbe koyuyor. Tamam, ağır darbe mantıklı. Ağır darbe çok mantıklı. Güzel olmuş, beğendim bunu. Bunu çok beğendim. Çok iyi olmuş. 4 mana aynen. Çok şuna düştüm ya, bayağı iyi olmuş. Abi bu sıkıntı bu arada 4 mana olması şu an. Çünkü söz taşı falan da var. Ama böyle olması gerekiyordu sonuçta. İntikam 6 manayken bunun 5 mana olması hoş değil. Abi 3 mana yap geç işte ya. Cidden mi? Bunu mu yapıyorsunuz? Peki abi. Ya bunu yapmazlar diye düşünüyordum. Hasar azaltma artık beni yok ettim. Yani bariyer veya tough varsa, yani dayanıklılık varsa o artık şey olmuyor. Bilmiyorum, sarmadım. 3 yap geç işte bence de yani. Daha iyi. Kesinlikle daha iyi ama yine iş yapmaz. Bu kart yine iş yapmayacak. Bu kart yani artı 2 falan kazanması lazım. Hani iyi bir buff ama yetmez. Çünkü şey çok kötü. Abi 3 mana yap geç işte ya. 2'ye 1 değil. 2'ye 1 de iyi nerf de 3 shift mana alması lazım. Bu kartın sonu statları değil. Aa, 3'e 2 yapmışlar parlak feneri de. Tamam, bu 2 3'e 2 iyi. Misty'ye falan ölüyor. 3'e 2 yapmaları okey. Ki bence 2'ye 2 olması gerekiyor da. Şu ikisi biraz daha ağır nerf yiyebilirdi artık. Yani 3'e 4 veya 4'e 3 veya 2'ye 1 quick attack, 2'ye 1 quick attack çok saçma. 3'e 3 mantıklı mı? 3'e 3 mantıklı değil ki. Daha mantıklı yine oynamaz ki. Bir kere Shurma'da veya Bandle'da bunu desteğe alabilecek kart yok. Onun harici iyi bir karttı. Yani çok rastgele. Gidiyor ağır darbe veriyor. Yani Sırgan da verebilir, ağır darbe de verebilir. O yüzden bu kart yine iş yapmayacaktır. Mareşal buff'ı yetmez gibi. Mareşal 5 mana iken çok sıkıntı ki 6 çok uzun. 6 çok geç ya. Hani 5 yapsalar çığlık atardım o Irelia buff'ından sonra da. Bu yeterli mi bilmiyorum. Umarım Irelia <laughs> Azir'i geri getirmez. 3'e 5. Abi 3'e 5 yapmışlar Adalet peşinde. Yetmez. Çünkü bu kart iyi değil. Bu kartın 2 tane kör edici bomba koyması gerekiyor. Bir tane çok az. Evet, bunun bedeli 5 olmalı. Bunun bedeli kesinlikle 5 olması gerekiyordu. Ama eksi 1 eksi 1 vermeleri hoş olmamış. Ya da olmuş mu? Hala oynanacağını sanmıyorum. Ama daha iyi. Ya 5 kesinlikle 5 man olması gerekiyordu. Ama hala playable olacağını düşünmüyorum.
Saçma, mantıklı değil. Kesinlikle mantıklı. Hiçbir işe yaramayacak bu laf. Ha 2'ye 4 ha 3'e 4. Lav sürgünü ağırdı harbi. Okey, evet olması gerekiyor zaten. Yetmez. Yine yetmeyecektir. Aa, işte nerf budur abi. Şey aynen. Değişiklik, buna değişiklik denir. Güzel. Viego dead. Viego Shurima'ya geri dönüyor. Noxus'tan ayrılıp. Legionnaire dead. Aslında değil ya, bilmiyorum. Sonuçta Viego'nun da şeyleri korkunç. Legionnaire de korkunç olunca güzel olabilir. Aban çok sıkıntıydı abi. Aban kesinlikle çok sıkıntıydı. Korkunç yapmışlar. Bu da kartı çok etkiler ve korkunç yaptıkları için Viego harici başka, Viego veya Rusisi harici başka bir desteyle oynayamaz. Ama Viego artık bununla oynamak istemeyecektir. Ne olur bilmiyorum Legionnaire artık bu saatten sonra. Nerf mü gelmiş buna? Aa. Aha. Anlamadım. 3'e 3'ten 2'ye 4 mü? Bu kart zaten 3'e 3. Bir saniye, bu kart 2 artı 2 artı 3 mü kazanıyormuş? Şimdi garip, bilmiyorum. Yine iş yapmayacaktır ama bu kart nerf yemiş abi. 5-6'ymış, 4-6 yapmışlar. Mantıklı değil. Zaten dönüşebilen bir karttı. Dönüşse dönüşürdü yani. Beğenmedim. Ya yanlış anlamışlarsa beğenmedim. Yetmez. Abi hayır, yetmez yetmez yetmez. Çok kötü. Of. Cidden ya, tamam, her şey bundan sonra full Demacia oynayacağız arkadaşlar. Mümkün değil. Şu yukarıdaki Demacia kartı zaten şey değildi, o kadar etkili bir kart değildi. Yani iyiydi de çok etkili değildi. Nerf'ü mantıklı değil. Ama bu inanılmaz. Şu nerede? Oh, altıma yapmışlar. Ya bu hala çok güçlü. Hala çok güçlü. Ya ne fark eder abi, zaten bir ürünü oynayabiliyorsun. Çok rahat bir şekilde. Bu çok ağır. Bu çok ağır bu nerf. Bu altı mana yapmaları saçmalık Riot 1 IQ. Ben o şey destesinin trolleri oynardım genel olarak. Bu trolleri bu kartı öldürür ki. Bu çok güçlü oğlum, bu çok yani troll harici hiçbir deste yapmıyordu. Hiçbir deste iş yapmıyordu bu kart.
Ben beğenmedim. Kesinlikle çok ağır olmuş. Şu nerf'ü beğenmedim. Bu nerf'ü de beğenmedim. Bu nerf'ü de beğenmedim. Bilmiyorum. Biliyorum. <laughs> İyi değil, hayır. Abi Taliyahçılar ağlasın da bu çok ağır ya. Hani harbiden çok ağır. Bu kadar olmaması gerekiyordu. 4 mana yapmamışlar bunu. Eksi 1 mi yapmışlar? Aa, fark etmez ki. Tamam, hiç fark yok. Ha eksi 2, ha eksi 1. Zaten bunu 4 mana yapmaları gerekiyordu. Bu yanlış bir karar. Eksi 1 zaten olayı eksi 1 veya eksi 2 azaltması değil. Olayı tesir silmesi. 2 birden tesir silmek fazla güçlü 3 manaya göre. Bu yüzden 4 mana yapmaları gerekiyordu ama çok zeki Riot yanlış bir karar vermiş bence. Yetmez. Bunun bir destesi yok. 4'e 5'e 5'e 6 fark etmez. Onu oynayabilecek bir deste yok. Soraka falan mı oynayacak abi? Rek'Sai eski haline geldi. Sıkıntı. Çok sıkıntı. Bunu eski haline getirmeleri gerekiyordu. Nerf'ü bence doğru bir nerf değil. Çok ağır bir nerf'tü. Ama bu halde sıkıntı. Çünkü hele şu an şey var oyunda. Neydi onun ismi? Aa, var ya elinin bir tane her büyüyü iki şey yapan. Tayburg aynen. Tayburg. Göstereyim. Ay açamayacağım değil mi? Evet. Muhtemelen Türk mü? Tam yanlış yazıyor olabilirim de bana bir şeyler göstermem lazım. Neyse bulamadım. O kartla biliyorsunuzdur o kart. O kartla çok güçlü olabilir. Sıkıntılı. Geçici yapıyor anlık hasarı. Mantıklı. Doğru. Ama 7 olsa daha mantıklı olurdu diye düşünüyorum. Tamam, Taliyah Dead. Taliyah Lissandra çok ağır nerf yemiş. Bu çok büyük sıkıntı bu X. Hani tamam belli bir miktar nerf atmaları gerekiyordu çünkü kötü çekerse o deste hala kaybedebiliyordu ama Taliyah Trolls destesinin nerf'e ihtiyacı vardı ama bu çok ağır. Bu kesinlikle çok ağır. Özellikle bu çok ağır değil. Üstteki çok ağır. Üsttekinin üstüne bu da ağır olmuş yani. Ben 7 mana yapmalarını düşünüyordum. Geçici olması bilmiyorum ya. Olur. Olur olur olur. Uyar. Ama dediğim gibi troller ölmüş. Bu belliydi. Bunun olmasına rağmen Rumble meta'ya girmez, giremez. Yani Rumble o kadar etkilemez. Ama evet bunun gelmesi gerekiyordu. Arnie'ye buff gelmiş. Artı 1 artı 1 yeter mi? Sanmıyorum.
Öncünün artık üretilebilir bir tesir olmaması öyle mi? Öncü artık üretilemiyor mu? Bunu bilmiyordum bu arada. Pantheon falan üretemiyor mu öncüyü? Üretebiliyor bu arada. Cephane. Yani bilmiyorum. Biliyorum, hayır. Bilmiyorum, her şeyi bilmiyorum diyorum. Biliyorum. Da bu böyle miymiş? Bunu ilk defa görüyorum. Tamam, yetmez. Eğer öncüyü kaldırırlarsa yetmez yani. Ya da denemek lazım da yeterli bulmadım. Yetmez. Elinin başka şeylere, elinin buna ihtiyacı yok. Gerçekten 4 mana mı yaptınız? Tamam, Freljord buff destesine buff atıyoruz. Bunu 5, burayı 5 yapmak bunu saçma yapabilir de. 4 yapmak, manasını 4 yapmak peki mantıklı mı? Bir yeti daha inebiliyorsun atıyorum. 1 mana 1'e 5 yetiye falan. Olur. Peki yapsınlar. Maksat buff atmak değil mi? 3'e 3 yapmışlar, yetmez. Kesinlikle yetmez. Seçim şansı olmadan yama olur mu hiç? Yetmez. Yetmez. Abi çok kötü. Yeterli değil abi bu bufflar. Aa, yorulacağını 3 mana yapsalar yine yetmez. Yine yeter. Özür dilerim. 3 mana yaparlarsa yetebilir. 4 yetmez ama. Hala kötü bu kart. Oha. Oha. Artı 1 artı 1 yerine böyle mi yapmışlar? Mantıklı bu arada ya. Çok mantıklı. Wow, bu nasıl benim aklıma gelmedi? Doğru. Ama yine ya Pantheon destesi için nerflemişler bunu da. Yine verirsin ki saldırı turunda abi. O mantıklı, defansta verip open atağa çıkınca güçlü oluyordu bu. Evet. Bu iyi olmuş Pantheon'a. Ve bitti. Beğendim kılıcı nerfünü. Ama genel olarak sıkıntı. Bu ne? Nami yok. Barda görüyorum sağ altta. Bu ne abi? Hangi şampiyon bu? Bu Bard da bu hangi şampiyon abi? Açılmayacaksın. Yok, açılıyorsun. Nami mi? Bu ne lan? Aa, Fizz'e bak. Nami'ymiş. Bayağı zar atıyor. Bu arada şunu sadece hareket ettirmişler. Bak arkadaki görseli. Şöyle şuradan şuraya gidiyor. Sağdan sola Bard geliyor falan. Bu nasıl biliyorsun mu? Evet işte sarar.
Darius'a ne olmuş? Lee Sin falan. Bunlar ne abi? Alternatif çizim yazıyor. Bard karşısında Garen veya Garen var aynen, değil mi? Garen tarzı. Garen'in LoL'deki garip kostümü. Tiplere bak. Ve bize level up animasyonu var. Tipe bak. Bu Fahron değil mi? Güzel olmuş. Nami, Lee Sin, Tari potansiyeli var. Fahron'a şey yapıyor. Güzel sarar. Aa dur, level up izleyelim abi. Para falan çıkıyor. Ve köpek balığı değişmiş. E işte. Güzel. Çok bir şey yapmamışlar ama iyi. Zilean değil mi bu? Lee Sin değil bu. Zilean herhalde. Aynen Zilean. Şu Lee Sin yazıyor ama Zilean altta yazıyor. Beğendim ya. Hoşuma gitti kostümler. Ha, alır mıyım almam burası ayrı. Ama güzel olmuş. Beğendim kostümleri. Aa Fahron değil Darius'muş. Darius'muş. Darius niye bu kadar büyük? Darius bu kadar büyük değil. 2 metre ama direkt 3 katı değil bir insanın. Büyü atıyorlar. Lee Sin abi. Fizz. Bard'ın kafasında Fizz var. Zilean uyumuş. Burada bir kardeş bağırıyor. Peki abi. Oyun tahtası. Aa, güzel olmuş. Güzel. Almayacağım ama güzel. Şarkısı ise arkadan şarkısını açarız. <laughs> Çok iyi. Por'dan daha iyi olmuş oha. Şu arkadaki şeyler olmasa Por daha iyi diyecektim de şu arkadaki şeyler varken Bard'ın ağlaması bayağı iyi olmuş. Bunu da rakip çok beklediği zaman atılabilir. Rakip şeker artık Thresh bir rakip şekerken oynatılacak. Bu mantıklı aynen. Böyle bir şey yapmıyordu Thresh, daha farklıydı. Tamam bu kadar. Yamayı beğendim. Ben bir aylık yama için iyi değil. Şu kart çok korkutuyor şu kart beni ya. Bundan sonra meta ne olur abi? Bundan sonra meta ne olur biliyor musunuz? Şurayı bir açalım. Oradan bir bakalım. Bard Z, Taliyah. Taliyah gitti. Aloy, Demacia daha iyi durumdadır. Apefis çok büyük bir nerf yemedi. Bard Z hala var değil mi? Bard Z. Bard ve herhangi bir Bard destesi daha iş yapacak. Bard çünkü nerf yemedi. Legion destesi nerf yedi. Legion oyundan silinir.
Enijin, Ezreal. Ezreal da bayağı kalktı. Şu an korktuğum şey aslında kalkmadı Ezreal. Çünkü kalktı, aynen kalktı, yok. Tekrar şimdi kalktı. Ezreal yerine Annie ile Swain oynayıp Girdap Rex falan oynanılabilir. O eski tarz bir deste vardı. Viego Shurima biraz daha popülerleşir. Ama yeni bir deste, Girdap Rex destesi hariç yeni bir destenin meta'ya gireceğini sanmıyorum. Abi Irelia Azir meta'ya girecektim. Dur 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 dur. Aa, Irelia Azir meta'ya girecek. Uf, Ashe buff'ı işe yaramaz. Şu an meta Bard, Irelia Azir, Hecarim olma ihtimali yok değil mi? Hecarim olmaz ya. Hecarim hala iş yapmaz. Yapar mı bilmiyorum. Hani bir Lucian Hecarim denemek lazım da. Sanmıyorum. Çünkü intikam altı bana abi. Kafasına intikam atarım. Silinir oyundan. Ataklayamadan, level daha atlayamadan. Kai'Sa hala iyi değil. Kai'Sa hala iyi değil. Shen de hala iyi değil. Sonuçta Fiora'nın nerf'lü hala. Irelia Azir, Bard desteleri. Oyunu açalım abi. Oyundan düşüneyim. Runeterra. Runeterra'yı göremiyor musunuz? Niye Runeterra'yı göremiyorsunuz? Ver abi doğru. Verdim. Teşekkür ederim. Lux. Silindin kardeşim. Pantheon. Abi Heimerdinger Jayce Heimerdinger Jayce de iş yapar. Shelflock yapmaz. Enijin. FTR falan çok güçlü değil bunlar. Bard'ın yanında çok sönük kalıyorlar. Tamam, hala aynı. Aphelios Fizz belli miktar yükselir belki. Düşüncelerim bu şekilde. Yamayı bir aylık yama için beğenmedim. Mesela her hafta bir haftalık yama olsa, bundan sonraki bir hafta tekrar yama atacak olsalar tamam, idare eder ama güzel denilebilir o zaman da bir aylık yama için iyi değil. Daha iyi olması gerekiyordu. Çünkü o Bard'dan bir tane can azaltmaları gerekiyordu. Oyunda çok fazla oynanmayan silk şampiyon var. Onların bufflanması gerekiyordu. Bir sürü takipçinin büyünün buff yemesi gerekiyordu veya o tarz şeyler. Biraz daha oyun kontrole dönmesini istiyordum da o da gerçekleşmeyecek. Hatta oyun hızlanacak. Irelia meta'ya girdiği için. Girdap X'e meta'ya girecek. Muhtemelen 8. turda oyun bitecek. Yine. Sıkıntı. Yamayı beğenmedim. Durum bu şekilde. Hadi LoR oynayalım.